Herkese merhaba. Bugün Honda Jazz bobin nasıl değişir onu gösterelim. Arka dörtlüler bu araçlarda çabuk bozuluyor. Ee, biz arıza tespitini soketleri sökerek ve geri takarak bulduk. Birinci bobinin arızalı olduğunu tespit ettik. Ve bir, bir adet Voyer marka ucuzundan bir tane bobin aldık. Onu takalım. Şurada sadece bir tane vidası var. O da lokma onla, şuradan gösterelim isterseniz. Lokma onla sökülebiliyor. Az önce söktük. Şimdi takma işlemini yapalım. Bu şekilde geçiriyorum. Bastırarak tamamen oturtturdum. Şöyle onluk bir vidası var. Dikkat ederek takabilirsiniz. Bu şekilde onluk. Oturmasını yaptım. Biraz sıkalım. Sert bırakabilirsiniz. Bobinimiz oturdu. Soketi de şu şekilde. Onu da soketine takıyoruz. O da geçti. Bu şekilde işlemi tamamlanmış olduk.